Dönüyoruz, burada banyomuz, tuvaletimiz ve banyomuz var. Burası kapanacak. Şurada kapımız, şurada kapımız olacak. Hemen arkaya geliyoruz. Arkada da işte tek taraflı dolap yaptık ki burada rahatlıkla şu tarafa girebilelim diye. Bir de burası biraz bizi birazcık yordu işin açığı. Ama yine de üstesinden geldiğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki hafta klimayı bağlayacağız. Klima bağlanacak. Yatağın önünü çalışacağız. Önünü kapatacağız. Yatak altını hazırlayacağız. Burada dönüş yaptıktan sonra şuraya burada bir diagonal bir lavabomuz ve lavabo üzerinde bir şeyimiz olacak. Kase lavabomuz olacak. Dolabımızın üstünde. Şurada yine bir köşe dolap planlıyoruz. Burada bir işte şuradan gördüğümüz elektrik çıkışlarını görüyoruz. Lambaderlerimiz olacak oradan çıkan. Yani şu an sona oldukça yakınız Isuzu'da. Burada da dolabımız var. Ha, bir de buraya asıl işte elektrik merkezimiz dediğimiz, trafo merkezimiz dediğimiz sigortaların, invertörün, MPPT cihazının, DC konvertörün olduğu bölge olacak. Bunun altı zaten akülerin girdiği dolap olacak. Şurada bir üçlü kanepemiz olacak burada. Hemen şurada sol tarafımda da iki tane VIP koltuğumuzun arasında bir